Ömer abi, belagat nedir?
Ha, evet, belagat zaman zaman edebi eserlerde gördüğümüz ama üzerinde pek az düşündüğümüz veya düşünmediğimiz önemli bir terim, önemli bir kavram. Aynı zamanda Kur'an'ın harika yönlerinden birinin de adı belagat. Yani anlamı şu belagatın, alimlerimiz çok kısa bir tarif yapmışlar. Muktezai hale mutabakat demişler. Ne demek bu? Durum neyi icap ettiriyorsa, durum neyi gerektiriyorsa öyle davranmak ve öyle konuşmak. O halde belagatın iki tane yüzü var, iki yönü var. Bir yönü davranış, öbür yönü söz. Davranışta maksat şu, durum neyi icap ettiriyorsa öyle davranmak. Diyelim ki düğüne gidiyor bir insan. Düğüne giderken böyle kötü elbiseler giymiş, yüzü hüzünlü, ağlamaklı, öyle gidilir mi düğüne? Düğünde öyle oturulur mu? Oturulmaz değil mi? Daha neşeli olunur, daha güzel elbiseler giyilir vesaire. Öteki de cenazeye gidiyor. Yani cenaze evine gidiyor diyelim, başsağlığı dileyecek. En süslü elbiselerini giymiş, oraya gitmiş fıkra anlatıyor. Olur mu böyle? Olmaz. Yani düğünde giyinilen ve konuşulan konularla cenaze evinde giyinilen ve konuşulan konular farklıdır. O halde düğüne uygun davranmaya belagat denir. Cenaze evindeki davranışa belagat denir. Oraya uygun davranıyorsa bir insan. Bu davranışta belagat. Yani duruma uygun davranış. Şimdi bunu söze taşıyalım. Sözde de muhatabı anladın, dinledin önce, anladın. Muhatabın durumuna uygun söz söylemektir. Belagatın temeli budur yani. Eğer yanlış yaparsa bir insan, yani muhataba göre konuşmazsa, mesela diyelim karşında bir çocuk var. Çocuğun diliyle, onu anlayacağı bir dille, onu anlayacağı örneklerle, misallerle konuşursan bu nedir? Belagat. Bir profesörle, bir alimle, bir filozofla konuşur gibi konuştuğun zaman en güzel sözleri de söylesen, söylediklerin doğru da olsa bu belagat olmaz. O halde muhatabın durumuna göre söz söylemektir. Veya mesela alim biriyle konuşuyorsun. Alimle konuşurken de çocukla konuşur gibi konuşmazsın. Bu belagattır. Belagatın pek çok yönleri var. Biz tabii hepsine giremeyiz. Mesela muhatap önemli, maksat önemli, makam önemli. Yani biz sözün kendisi kadar kim söylemiş, kime söylemiş, ne makamda söylemiş, ne maksatla söylemiş. Bütün bunları da düşünerek konuşmak veya yazmaktır belagat. Şimdi belagatla ilgili bir iki örnek vereceğim. Yani hangi muhataba ne anlatılır e, sorusunun da cevabı bu. Bir adam düşün. İman ve İslamiyet noktasında ümitsizliğe düşmüş. Artık benden adam olmaz diyor.
Yani yapacağını yapmış, inanç konusunda, amel konusunda, takva konusunda kendini perişan hissediyor. Benden adam olmaz noktasına varmış, umutsuzluğa kapılmış. Bir adam da var, ibadetler yapıyor, işte günahlardan sakınmış, yıllardan beri bu işlerin içinde, öyle biri de var. Yani kendini bir yerlerde görmeye başlamış artık. Allah muhafaza. İki tane tip düşünüyoruz. İki de hadis söyleyeceğim. Bir hadis şöyle. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir gün diyor bir kadın sahrada yürüyordu. Yani bir ovada, bir çölde yürüyordu. Çok susadı. Ve bir kuyuya rastladı. Kuyu diyor biraz derindi. Oraya indi. Su içti. Sonra çıktı. Bir baktı ki diyor bir köpek var orada. O kadar susamış ki toprağa yalıyor. Oradaki nemden belki istifade ederim diye. Ona diyor acıdı. Ve bu kadın diyor hayatı günahlarla geçmiş bir kadındı. Bunun üzerine diyor tekrar kuyuya indi, su getirdi. Köpeği diyor suyu içirdi. Allah o günahkar kadının bütün günahlarını affetti ve onu cennetlik kulların arasına koydu. Bir köpeğe su içiriyor. Bak bir tane olay bu. Bir başka hadis daha var. Yine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir kadın bir kedi yüzünden cehenneme gitti. Nasıl oldu ya Resulallah? Şöyle oldu. Kediyi eve kapattı. Ona su vermedi. Ona yiyecek vermedi. Kedinin gidip kendi rızkını aramasına da mani oldu. Kedi evde açlıktan öldü. Ve kadın bu yüzden cehennemlikler listesine yazıldı. Allah muhafaza. Şimdi bu hadisleri kime anlatacağız? Eğer kedi hadisini tutup da ümitsizliğe düşmüş birini anlatırsan, böylesine bir tek olaydan dolayı bile bir adam cehenneme gidiyorsa ben zaten mahvolmuşum der, külliyen mahvolur adam. O halde kime anlatacağız kedi kıssasını, kedi hadisini? Neredeyse artık böyle kendini havalarda gören, ucuba düşmüş, kibirlenmiş, var mı benim gibi Müslüman, var mı benim, ben zaten cennetliyim, e, zavallılar gelin sizi de kurtarayım. Bu havalara girmiş olan birini anlatacaksın ki, senin küçük bir amelin bile seni yerin dibine batırabilir. Allah korusun, İblis de bir zamanlar öyleydi, bak ne hallere düştü. Peki köpek kıssasını kime anlatacağız, köpek hadisini? Onu da artık ümitsizliğe düşmüş. Benden adam olmaz. Ben ne yapsam kurtulamam artık noktasına gelmiş olana şunu demiş oluyoruz. Sen bir amelle bile Allah ondan razı olabilir, sen kurtulabilirsin. O halde köpek hadisini kime anlatacağımızı, kedi hadisini kime anlatacağımızı ne yapacağız? Bileceğiz. Bilmek için ne yapacağız? İşte nirengi nokta bu. Muhatabı tanıyacağız. Muhatabı tanımadan yapılacak konuşmalar havada kalmaya mahkum. Elime bir silah almışım. Hedefi görmeden ateş ediyorum.
Hedefi vuramadığın gibi Allah korusun tehlikeli de olabilir bu. Olmadık bir takım zararlar da verebilirsin. Söz de böyledir. Önce muhatabı tanı. Hangi konuda sorunları var? Hastalığı ne? Ne gibi sıkıntıları var? Sonra kibre düşmeden elinde bir hakikat varsa bunu muhatabın durumuna, ruh haline uygun biçimde meseleni anlat. Mesela adamın acelesi var. Tutmuşsun derin bir mevzuya girmişsin. Belagata uymadı bu. Onun sakin bir zamanını kollamak lazım. Veya öyle zamanları vardır ki insanın hiçbir şey dinlemek istemez. Yani ruhsal bunalım içindedir vesairedir. E öyle bir zamanda olmaz. Yani bu şuna benzer. Henüz daha kar kalkmamış. Yerler buz tutmuş, sen kalkıp ekin ekiyorsun. Yeşermez bu. O insanın daha olumlu ruh halinin bulunduğu zaman müsait olmalı, mekan müsait olmalı ve muhatabın da hangi konuya ihtiyacı varsa o konuyu tespit etmelisin. Ona göre o konuyu anlat. İşte bunlar belagattır. Ama belagatın tabii yanında fesahat mesela, sözün düzgün olması, selaset yani akıcı olması, cezalet yani her bir kelimenin, her bir harfin bile birbirine uyumlu olması. Kur'an-ı Kerim bu noktada mucize derecesindedir. O zamanın ediplerine, şairlerine meydan okumuştur. Madem Kur'an insan sözü diyorsunuz, hadi bakalım bir benzerini getirin. Nazir diyorlar buna, yani onun benzeri. Hadi tek başınıza yapamıyorsun, beraber çalışın. Hadi inandığınız ilahlarınız da size yardım etsin. Hadi hepsini yapamıyorsunuz, bir suresine olsun bir benzerini getirin. Yapamamışlar. Bu meydan okuma hala devam ettiği halde Kur'an'ın bir suresine olsun bir nazire yapılamamış. Yani Kur'an belagat, selaset, fesahat, cezaret, edebiyat noktaya nazarından da bize bir model olarak sunulmuş, ortaya konmuş. Oldu mu? Peki. Ben teşekkür ederim.